İyi günler solar dostları. Güneş Dünyası'nın yapmış olduğu bir sulama sistemiyle daha sizleri buluşturmak istiyorum. Şu anda Samsat Yarımbağ köyünde e, Osman Tepe bize, bize yapmış olduğumuz bir sistem bu. otuz beygir, e, kot farkı yüz metre. Atatürk Barajı'ndan alıyoruz. Panellerimiz uzakta gözüküyor şu anda. E, dolayısıyla bu bölgede şu anda bu ilçede böyle bir sistem ilk. Biz burada FRECON solar sürücü kullandık. Aldığımız su miktarı hakikaten çok süper. Ee, böyle bir sistemi kurmuş olmaktan dolayı hem kendimizle gurur duyuyoruz hem de müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz. Mahmut Bey, nedir <laughs> fikriniz?
Ee, buyurun Mehmet abi.
Memnun musunuz?
Ee, memnunuz.
Böyle bir suyu bekliyor muydunuz?
Allah razı olsun. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. İnşallah güzel hizmetler alırız. İnşallah güzel ürünler alırız. Ee, Allah sizden razı olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz bize.
Biz teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Bu sistem böyle. E, solar dostlarını bizi izlemesini tavsiye ediyoruz. Biz de kendileriyle birlikte hareket edeceğimizi, solar ekip olarak hepimiz beraber bir aile olduğumuzu belirtmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.